Merhabalar, ben Enis Öğretmen ve yanımda kim var?
Huzeyfe.
Huzeyfe. Şimdi Huzeyfe ile uzun zamandan beri çekmeyi düşündüğüm mental aritmetik derslerini başlangıç kısmını ve devam kısmını beraberce çekmeye çalışacağız. Şimdi istersen Huzeyfe saymalarla başlayalım zaman kaybetmeden. Nasıl yapıyorduk? İlk önce bir basamaklı sayıları sayıyorduk değil mi? Burada büyük sorobanımız var ve burada da yanımızda daha sonra yine uygulama olarak göstereceğimiz öğrenci sorobanımız var. Bu da öğretmen sorobanı. Şimdi sorobanımızda bir yapar mısın? Nasıl yapıyorduk biri? Güzel. Tabii ki bunu yapmadan önce sorobanımızın temiz olması gerekiyor. Temiz olmasından kastı neydi? Bu orta çıta üzerinde hiçbir boncuk bulunmayacak. Alttakiler alta yapışık, üsttekiler üste yapışık olacak. Bir yap tekrardan. Güzel. 2 yap. 3. Evet. 4. Güzel. 4'e kadar sıkıntı yok. Ama 5 yaptığımızda ne yapıyorduk? 5 tek başına bir boncuktu. Evet, 5 diyorduk. Alttakileri ne yapıyorduk? İndiriyorduk. Zaten sorobandaki asıl püf nokta beşlik sayı sistemiyle her şeyi başarması ve 5'in tek bir boncuk olması. Peki 5'e 1 eklediğimiz zaman ne oluyordu Huzeyfe?
6.
6. Güzel. Biraz daha volümlü. Bir sayı daha ekle. Kaç oldu?
7.
Güzel. Bir sayı daha ekle Huzeyfe.
8.
Bir sayı daha ekle.
9.
9. Peki temizle şimdi. Şuradan tutabilirsin, evet. Tek tek indir. Hepsini bir seferde indirmene gerek yok. Şimdi bana 6 yaz. Güzel. Temizle. 3 yaz. Güzel. Temizle. 7 yaz. Süper. Şimdi o zaman bir basamaklı basit ekleme çıkarma egzersizleri yapalım. Temizle şimdi sorobanı. 1 yaz. Ve 2 tane yeni boncuk ekle. Evet, tutarak yap. Kaç oldu sonuç?
3.
Güzel. Bir boncuk daha ekle. Kaç oldu sonuç?
4.
Çok güzel. 5 boncuğunu da ekle. Kaç oldu sonuç?
9.
Süper. Peki şimdi senden 6 çıkarmanı istiyorum ama taktik neydi? Ben sana şurada göstereyim. 6 boncuğu bir yukarıdan, bir aşağıdan, bir yukarıdan boncuktur. O yüzden 6'yı çıkarmak için beraber yapalım. 5. Çıkart yukarıdan bir beşli. Şuradan sen oradan çıkartıyorsun. 5. Bir de en alttan birlik çıkart. En alttan. Süper. 6'yı bu şekilde tek seferde çıkartmış olduk. Tamam mı? Şimdi son olarak 2 çıkart.
Kaç kaldı?
1.
Tamam. Son olarak temizleyelim. Bir basamaklı sayılar bu şekilde. 0'dan 9'a kadar tüm rakamları yazmayı öğrendik. Şimdi 0'dan 100'e kadar öğrenelim. Ama bunun için ufak bir hatırlatma yapalım. Şimdi biz şuraya yazayım. Buraya 5 yazdık. Yanına da 5 yazdığımız zaman hangi sayı olmuş oldu? Bu hangi sayı?
10.
Hayır, toplamayacağız. Yan yana oku. 5, 5 yan yana nasıl okunur?
55.
55. Süper. Peki ben 7 ve 4 yazsaydım. Ne diye okurduk bu sayıyı?
74.
74. Süper. İşte buradaki mantıkla soroban'daki mantık da aynı. Yani ilk önce mesela 1 yaz. Bu tarafa onluk, onlar basamağına 1 yaz. Burası onlar basamağı. Yan tarafa birler basamağına 2 yaz. Mesela bu sayı kaç oldu? 1 ve 2 yan yana geldiğinde hangi sayı oluyorsa o sayı oldu. Ne oldu yani?
12.
12. O zaman hadi bize hemen zor bir şey soralım. 57'yi yazmaya çalış. Temizle şimdi sorobanı. Onlar basamağı neresi? Burası. Buraya 5 yazman gerekiyormuş. 5 yazdın. Süper. Yanına da 7 yazman gerekiyor. 5, 6, 7. Süper. 57'yi yazdık mı?
Hı hı.
Temizle. Bir tane daha yazalım. 38 olsun. 38 yazmanı istiyorum. 3 yazdık. Yanına da 8 yazdık. Bu kadar basit. Anlaştık mı? Temizleyelim sorobanımızı. İlk dersimizde sayıları, soroban temizlemeyi, 100'e kadar saymayı öğrendik. Bir sonraki dersimizde yavaş yavaş ekleme çıkarmalara başlayacağız ve artık formüllere geçmeye başlayacağız. Bir sonraki derse görüşmek dileğiyle.